Milli gelirimiz yıllık bazda ilk kez bir buçuk trilyon doları aştı. Yatırım taahhütlü avans kredisi programının büyüklüğünü beş yüz milyar liraya çıkardık. Enflasyonla mücadelede iki bin yirmi beş yılını yüzde otuz virgül seksen dokuz oranıyla kapatarak önemli bir mesafe kat ettik. Cari fiyatlarla üç virgül altı trilyon lirayı bulan deprem harcamalarına rağmen bütçe açığımızın milli gelire oranı azalmaya devam etti. Ülkemizin risk primi son yedi buçuk yılın en düşük seviyesine geriledi. Merkez Bankamızın brüt rezervleri yüz doksan üç milyar doların üzerine çıktı. Çalışma ve sosyal güvenlikte iki bin yirmi beş yılında toplam bir milyon dört yüz yetmiş dokuz bin kişinin işe yerleştirilmesi sağlandı. İş gücümüz otuz altı milyona, istihdam edilenlerin sayısı ise otuz üç milyona yükseldi. İşsizlik oranımız yüzde sekiz virgül altıya gerileyerek son otuz bir aydır tek haneli seyrini sürdürdü. Yalnızca iki bin yirmi beş yılında dört yüz yetmiş dört ilacı geri ödeme listesine ekledi. Ki bunların altmış dokuzu kanser tedavisinde kullanılan özel ilaçlardır. Kültür ve turizmde yılın üç çeyreğinde turizm gelirimiz yüzde beş virgül yedi oranında artışla elli milyar dolara yükseldi. elli yeni ve yenilenmiş kütüphaneyi hizmete açtık. Böylelikle kütüphanelerimiz sekiz yüz bin metrekare kullanım alanına ve yüz elli bin oturma kapasitesine ulaştı. Yurt içinde yüz otuz bir adet, yurt dışında ise dört adet vakıf kültür varlığının onarımını, restorasyonunu tamamladık. Deprem bölgesinde aralarında Habibi Neccar Camii'nin de olduğu yüz dokuz vakıf kültür varlığının onarımını yaptık. Ülkemizden kaçırılan eserlerden başta Marcus Aurelius heykeli olmak üzere yüz seksen eserimizin ülkemize iadesini temin ettik. Geçtiğimiz yıl dışişlerinde Gazze'de Kalıcı ateşkesin tesisi başta olmak üzere krizlerin çözümü için yoğun bir diplomasi ve telefon trafiği yükselttik. Bazılarına birden fazla olmak üzere on yedi ülkeye yirmi dört ziyaret gerçekleştirdik. otuz iki devlet ve hükümet başkanını kırk bir kez özellikle ülkemizde misafir ettik. NATO zirvesinden Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na, Şarm El Şeyh Barış Zirvesi'nden G yirmi Liderler Zirvesi'ne, uluslararası arenada ülkemizi en güzel şekilde temsil ettik. Antalya Diplomasi Forumumuzun dördüncüsünü başarıyla gerçekleştirdik. Dışişleri Bakanlığımızın beş yüz kırk sekiz bin metrekare büyüklüğünde bir arsa üzerinde inşa edilecek yeni yerleşkesinin temelini attık. Şimdi isterseniz iki bin yirmi beş yılı hizmet maratonumuza hızlıca bir bakalım.
Türkiye iki bin yirmi beş yılında biraz daha büyüdü, biraz daha gelişti. Mazlumların sesi yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye oldu.
Hepimiz elimizi vicdanımıza koyup cevap verelim. iki bin yirmi beş yılında böyle bir gaddarlığın makul bir sebebi olabilir mi?
iki bin yirmi beşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomatik temas trafiği de yoğundu. Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'yla NATO, G yirmi, Şangay İşbirliği Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı, Avrupa Siyasi Topluluğu, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi, Barış için Şarm El Şeyh zirvelerinde Türkiye'yi temsil etti. Dünya liderleriyle görüşmeler yaptı. Bölgemizde ve dünyada çatışmaların ve savaşların sona ermesi için Türkiye devredeydi. Husumetleri çözmek, kalıcı barış ve huzuru sağlamak için lider diplomasisi etkin bir şekilde işletildi. Türkiye'de iç cephenin kuvvetlendirilmesi, terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için de çalışmalar yapıldı. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temasları hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarla ilerleme sağlandı. Türkiye'nin otomobili TOGG yeni modelini geliştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan otomobili test ederek TOGG'a destek verdi. iki bin yirmi beşte savunma sanayi alanında ileri adımlar sürdü. Türkiye yüksek teknoloji içeren savunma sanayi ürünleriyle göz doldurdu. Çelik kubbeye entegre edilecek Aselsan'ın geliştirdiği Gürz, Ejderha, Koral iki yüz, Turan ve Göktan sistemleri tanıtıldı.
Sistemler sistemi çelik kubbe ile hava savunmasında artık farklı bir klasmana çıkacağız.
Bayraktar T B üç, T C G Anadolu'ya ilk iniş kalkışını başarıyla tamamladı. Kızıl Elma ise Hedef F on altıya kilitlenerek havacılık tarihine geçti.
Deprem konutlarının tamamlama çalışmaları iki bin yirmi beşte de sürdü. dört yüz elli beş bininci konut yıl bitmeden hak sahibine teslim edildi.
Yapımı tamamlanan dört yüz elli beş bininci afet konutumuzu hak sahibi kardeşlerimize teslim etmenin gururunu yaşıyoruz.
iki bin yirmi beş yılında beş yüz bin sosyal konut için de düğmeye basıldı. Başvurular alınmaya başlandı. Afetlere dayanıklı, güvenli ve modern konutlara ilgi yoğundu. Türkiye iki bin yirmi altıda da gelişmeye, büyümeye, hedeflerine ulaşmak için adımlar atmaya devam edecek.
Değerli arkadaşlar, vakit darlığı sebebiyle daha burada sayamadığımız nice eseri, hizmeti, projeyi milletimizin istifadesine sunduk. Tüm bu hizmet ve yatırımların aziz milletimize tekrar hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah iki bin yirmi altı yılında tempomuzu daha da artırarak ülkemiz için çalışacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle meclis çalışmalarında sizlere başarılar diliyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyor ve şimdi katılım programımıza geçiyoruz.